Bir zamanlar çok uzaklarda, masmavi bir denizin dibinde yaşayan sevimli bir kırmızı balık varmış. Adı Kırmızı, çünkü tüm denizdeki diğer balıklardan farklı olarak o kırmızı renkte parlıyordu. Kırmızı, sadece rengiyle değil, aynı zamanda neşeli ve meraklı bir balıktı. Her gün yeni maceralar yaşamaya ve deniz altındaki gizemleri keşfetmeye bayılıyordu. Bir gün, en iyi arkadaşı Mavi Balık'la birlikte denizaltı şehrine gitmeye karar verdiler. Denizaltı şehri, irili ufaklı renkli yosunlar, parlak mercanlar ve birbirinden güzel deniz yaratıklarıyla dolup taşan bir yerdi. Kırmızı ve Mavi, bu büyülü şehri keşfederken bir kuyruk sallama yarışması düzenlendiğini duydular. Kırmızı Balık bu yarışmaya katılmaya karar verdi. Ancak kırmızı balıklar genellikle hızlı yüzücüler olmadıkları için diğer balıklar onun kazanamayacağını düşünüyordu. Ancak Kırmızı pes etmeye niyetli değildi. Yarış günü geldiğinde kırmızı balık kuyruğunu coşkuyla sallamaya başladı. İlk başta diğer balıklar onun arkasında kaldı. Ancak kırmızı azimle yüzmeye devam etti. Sonunda kırmızı rengiyle denizi aydınlatarak bitiş çizgisine ulaştı ve yarışı kazandı. Kırmızının zaferi, diğer balıklara başarı için pes etmemeyi ve farklılıklarını sevmeyi öğretti. Denizaltı şehri, artık renklerin ne kadar güzel bir şekilde bir araya geldiğini kutlamaya başladı. Ve kırmızı balık, bu olaydan sonra denizaltı şehrinde bir kahraman olarak bilinmeye başladı. Onun hikayesi, çocukların farklılıkları kucaklamalarını ve herkesin kendine özgü güzelliklere sahip olduğunu anlamalarını sağladı.